Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Forest'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda e, Deakon S T Namı Der Snoop var. Hoş geldin.
Hoş bulduk reis, ne haber?
İyi, ne yapalım? The Forest iki, üç, iki, tamam.
Önceki videon hemen de beğenilmiş ha.
Ha, arkadaşlar bu videoda on
Ama benimki, benimkini o kadar hızlı beğenmiyorlar ya.
Arkadaşlar bu video on iki like gelirse üçüncü bölüm kanalda. Okey? Tamam hadi çok uzattık, başlayalım.
Değil mi?
Geç efekti, geç efekti. İpucu arkadaşlar, ipucu, ipucu. Kertenkele derisinden zırh yapabilirsin. Ciddi misiniz ya?
Uyumak mı? Dur uyuyamıyorum bekle.
Arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi en son e, biz mağaranın içinde değil. Ben şurada en son Talha'ya vururken videoyu kapatmıştım ama mağaranın içine ışınlandık. Magic. Biz arkadaşlar biz az önce bir tane kayıt aldık ama e, şey şu kısmı çıktık, merhaba falan dedik, kapı çaldı.
<laughs>
Tam kapıya giderken bilgisayar kap şey elektrikler gitti amma. Arkadaşlar ben son bir videomu izleyeyim dedim. Çok baş yapmış.
O ne lan? Tuttum ağzımla. Bak öyle atılmaz o.
Aslında.
İzle. Yakala. Ya o i i a i a.
Hı.
Bak attım bu sefer.
Tala you are zenci.
No. Uh-uh. Ya.
<laughs>
Vuramıyorum.
Anne.
Fortnite ile Babacı.
Arkadaşlar bugünkü, bugünkü bölümümüzde e, yapmam yap e,
Türkçe.
hı. Arkadaşlar bugünkü bölümde e, yapmak istediğimiz şey etrafta gezip e, kendimize bir ev yapabilmek. Sonraki bölümde de hayvan gibi mağara araştırmayı düşünüyoruz.
Kısacası gelişmeye çalışmak.
Yes bebeğim.
<laughs> Yakala. No no please.
Yaka aç ağzı.
Bakın. Hmm. <laughs> Bakalım burada ne var. İşlemci. Bu ne? Çikolata mı? Ananı.
<laughs>
Ya eğimimi. Aynen aldın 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 aldın. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar çok boş yapmışım.
Hadi yürü gidelim yürü. <laughs>
Talha bir yanıma gelir misin? Talha yanıma gelir misin?
Fortina ile. Fortina ile babacı. Ulan onu elinle mi yaptın sen? Ha bu spreyi gerçekten elinle mi yaptın? Oğlum iki saat elinde bir şeyler yaptın.
Ha?
Bak şurada kuş var bekle. Ya o. <laughs> Lan kuşu yaktın terbiyesiz. Hayır yapma. Yapma yapma. <laughs>
Tamam.
Lan uçağı buldum.
Arkadaşlar ev yapacak bir yer arıyoruz. Neyse biz ev arayalım. Ev yapacak bir yer arayalım. Biz buralarda keselim. Arkadaşlar e, biz ev yapacak bir yer arıyorduk ama bir mağara bulduk ve dedik ki e, biz dayanamayız. Biz de mağaraya girmeyi tercih ettik arkadaşlar. Bu videonun yüzde doksan dokuz nokta dokuz milyonu mağarada gezinerek olacak ama olsun, biz ev yapacak ki sonraki bölümde buluruz.
Dur. Dur.
İnşallah da sonraki bölümde e, ev ararken, ev yapmaya yer ararken yine mağara bulup mağaraya dalmayız.
Dur geyik.
İyi şanslar.
Bismillah. <laughs> Ben girdim direkt. Hadi ilk sen git.
Bekle. Çık bir oyun donsun. Oyun do don donsun. Aynen.
Ne yapıyorsun? Ne atıyorsun?
Böyle ineceğim. Katana'yı bulduk la.
Nerede?
Aha.
Wow. Nerede katana aç?
Ya katana'ya gittiğini hatırlıyorum.
Ne demek oyun?
Arkadaşlar inşallah bugünkü bölümümüzde katana...
Kapı sesi gelmesin bir yerden. <laughs>
İnşallah.
Let's go. Bir dakika.
Kaç kaç.
Kır.
Yürü. Kaçıyorum ben.
Kır. Kır kır, scary teacher geliyor.
Anın.
Ananı sikeyim.
Dur.
<laughs>
Adamlar bana bakıyor da. <laughs>
Ya.
Aa. Bu ne? Oyuncak mı?
Hı. Siyah oldular lan.
<laughs>
<laughs> Zenci oldu bunlar.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Ben envanterdeyim, bana dalmıyorlar, sana dalıyorlar.
Utku biri seni yiyor.
Oradan inmesini sağlayayım mı?
Evet.
Bak indi, gördün mü?
Bana ne? <laughs> Oha, ne yaptın lan?
Hiçbir şey. Oh, kumaş yağmuru.
Burada bacak var.
Bacak mı?
Ana.
Aa, güçlendirilmiş balta.
Şirek.
Gel alalım.
Modern bal.
Gel la gel, modern baltayı alak. Gel gel, burada modern balta var, gel.
Nerede yani?
Gel şuradan iniş var, gel. Aha. Gel, come on here.
La bu ne? Kalp çıktı buradan.
Talha geliyor mu gelmiyor mu artık?
Ya gelmiyorum ya. Yeter ya.
Atla oğlum.
Lan. <laughs> Sen direkt atladın ölmedin.
Ha, canım bile gitmedi. Aha. Oh.
<gasps> Burası su teçhizatı. Utku yürü, oyunu bitiriyoruz. Yürü yürü yürü.
Oh yes.
Ben girdim suyun altına.
Hayır, beni bekle.
<laughs>
<laughs> Su altında gezen pehlivan.
Ne haber Eyvah? Bebek var. Hem de mutant.
Ne bebe? Mutant, mutant bebek derken.
Bak.
Ha, bakayım.
Bakayım.
Bakayım. Hani?
Oha, çikolata bolluk.
Soda, çikolata. Talha seni buldum.
Arkadaşlar gireceğim.
Talha seni buldum. Eşyaları toplamaya yoğunlaşacağız. Onun oyun sonuna gelmemiz normal mi?
Tamam. Hayır.
İki bölümde oyun bitiren insanlar.
Bu kadarcık kalsın, boş ver. Burada ne var?
Dur.
Ee, insanlar duvara tapıyor.
Bu ne lan kitap? Hem de haç işareti.
Ya of şey şey kitabı ya.
Ha, ikinci versiyon.
Şey baltası. Değil mi?
Ok. Değil, yok. Şey güçsüz bastı.
Paslı balta değil mi?
Aldın mı?
Pa- paslı balta nerede ki?
<laughs> Söylemeyeceğim yani.
Burada değil mi paslı balta?
Bul bakalım.
Paslı balta burada değil mi?
Bilmiyorum ki. Dur bekle, benzin var burada.
Nerede oğlum?
Utku. Bunu mu arıyordun evlat?
Ya nerede söyle?
<laughs> Ya bacını.
Yapma.
Ölüyorum. <laughs> Let's go. Arkadaşlar burayı hızlandırılmış olarak görelim mi? Görsünler mi?
Görsünler.
Evet.
Ya ama çıkışa gel. Arkadaşlar geldik.
Ya burayı yine kesilmiş olarak görecek arkadaşlar. Fakat biz burada enayi gibi yukarı çıkacağız. Hadi hakkında derdin görüşürüz. <laughs>
Ya oha be. Fütal. Arkadaşlar bu arada çıktık. Yani.
Lan Utku bir şeyini gördü. <laughs>
Lan! Arkadaşlar sudan çıktık gördüğünüz gibi.
Lan burası şey değil mi? Bölüm birde hani ben burada mağara buldum demiştim.
Ha, Talha'nın bulduğu mağara.
Sonra sen su altı tesisatın yok. İyi misin? Ananı korktum ördekten.
Ben kendimi kesmek. Aa arkadaşlar videomuz daha daha az olmuş. Evde yapabiliriz. Talha gel ev yapıyoruz.
Videomuzun dakikası.
Evet, gel ev yapıyoruz.
Kaç dakikalık bir videomuz olmuş arkadaşlar?
on beş dakika.
Bayağı az ya. <laughs>
Video otuz dakika olacak.
O sıra edit. Asla ben burada yokum. Oo. Sürekli verecekler arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Dur.
Talha sus. Kaldırsam mı acaba?
Tamam düşüyor varım.
Talha hadi gel ev yapalım.
Ya geldiğimiz yeri turladık ya. Ya geber.
Oros.
Arkadaşlar uzun savaşın ardından evi yapmak için bir <laughs> ya hızlandırılmış olarak gördünüz ya da ben o editle orayı bir şekilde yaptım arkadaşlar.
Orayı siz muhtemelen hızlandırmış olarak görmüşsünüz.
Uzun kavgamızın sonucunda barıştık. Ve sonunda ve sonunda ev yapıyoruz.
Barışmadık hala devam ediyor. <laughs> Evet.
Ev yapmak için küçük bir alan bulduk. Ama şuraya evimizi yapacağız.
Utku nasıl evimiz?
Uzun kavganın ve artı on sekiz şeylerin sonucu. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda evimizi bitirdik gördüğünüz gibi.
Bekle.
Son iki odunu da bu koyacak.
Arkadaşlar evimiz hayırlı olsun ve bir, iki, üç, haydi bismillah. Yeni evimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Ne aşağı git. Ee, evimizin rengi ne olsun? Olmasın. Lan yaratık var ya. Aç kapıyı, aç kapıyı.
<laughs>
Uy uy uy.
Bana ne?
Uy uy uy. Nasıl?
Arkadaşlar oyun bir save alalım. Uyuyalım ve kaydı bitirelim.
Videomuzun sonuna gelelim.
Kayıt otuz dört dakika olmuş. Ben kese kese bunu yirmi dakikaya düşürürüm. Neyse arkadaşlar başka videolarda gör... Oyun dondu. Başka videolarda görüşmek üzere. Oyun dondu. Aa, yanıma gel, bitişi yapacağım.
Peki şurada, şurada gel evin önünde. Peki rengin ne?
Heh.
Şu renk.
Ar-
Hı. Gel. Elindekini bırak.
Arkadaşlar başka hayır arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.